Selamlar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Duffy. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Hadi hemen ilk parta geçelim. Evet, ilk partta karşınızdayım. Zaten tahminen bir part olur, öyle tahmin ediyorum. Yan takımı eledikten sonra hemen konuyu özetlemeye başlayacağım. Çünkü konu birazcık uzun açıkçası. Gelmiş bu arada. Hemen şöyle geçelim. Umarım bana atlarsın. Tamam, güzel bir şekilde aldık sanırım. Evet. Umarım çok fazla pingim yoktur. Videonun çöp olması istemiyorum. Çünkü çok bir zamanım yok. Bugün videoyu atmam gerekiyor. Evet, ufak bir takılma var. Ama M S'ten değil sanırım. Tam bilmiyorum. Her neyse, konuyu özetleyecek olursam. Yine artık klasikleşti. Lobilerde pusma olayları falan. Artık ben şey düşünüyorum, hani lobiye geçiyorlar, beni bekliyorlar. Benim gelmemi, laf atmalarını falan bekliyorum ben de herhalde. Ben girdiğim gibi laf atmaya başlıyorlar falan. Dün gece Valorant'tan sıkıldık. Gerçi çok fazla bir ayrıntıya gerek yok. Dün gece sıkıldık ve bir Minecraft girelim dedik. Açıkçası bir iki üç gündür pek girmiyordum. Giresim de yoktu. Hani bilgisayarın tadını çıkartıyordum, öyle diyeyim size. Şu arkadaşı alalım bu arada arkadan. Midi toplayabilir. Bir tık tehlikeli. Tamam, güzel bir şekilde aldık bu arada. Evet, dediğim gibi bir Minecraft girelim dedim. Gecenin dördü ya da üçüydü sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Büyük ihtimalle üç buçuğu falandır. Videoda da görmüşsünüzdür zaten. Her neyse, Bedwars odasına girdik arkadaşımla. Ee, Disguise girmek istemedim bu seferliğine. Çünkü uzun zaman sonra demeyeyim de hani iki üç gün sonra giriyorum. En azından Disguise olmayayım dedim. Her neyse, gece üç buçuk gibi biz oyuna girdik. Ve oyuna girdiğimiz an, lobiye girdiğimiz anda çocuk bir anda yazmaya başladı bize. O da yazdı en başta. Ondan sonra devamı geldi işte, geçen ay illegal kasarak birinci oldum falan diye öyle imalarda bulundu. Hatta ima değil, şöyle diyeyim, kesin bir şekilde sen illegal kastın gibi şeyler demeye başladı. Ben de hani dedim madem video içeriği arıyorum, hem ayağıma kadar gelmiş, ben de arkadaşı kırmayayım dedim. O yüzden Discord'uma çağırdım çocuğu. Yani geldiği yerleri ben zaten videoya koyacağım, oradan onu göreceksin. Fakat ben çocuğun dediği bazı şeylere değinmek istiyorum. Çünkü bu videodan sonra, pardon bu parttan sonra hani benlik bir şey kalmayacak büyük ihtimalle. Hani geri kalan kısmı izleyeceksiniz zaten. Bu arkadaş gelme artık kanka, sal beni lütfen ya. Lagım var zaten. Tamam, güzel oldu. Oradan bana atlama lütfen. Tamam, alırız bu arkadaşı. Abi ben konuşurken çok dalıyorum sanırım. Hep konuştuğum yeri unutuyorum. Her neyse, çok sorun değil sanırım. Yani umarım aynı yeri tekrarlamıyorumdur. Evet, sese gelen arkadaş bu arada, şunu alalım. Artık bir konuşabilir miyim lütfen? Beni salın artık. Ben size dokunmayayım, siz de bana dokunmayın. Anlaşalım bir ortak noktada. Düştü bu arada oradan birisi. Her neyse, maviyle başa baş kaldık. Ben de o sırada konuyu anlattım. Adamdan birazcık kaçtım çünkü bayağı bir gelişti. Dediğim gibi arkadaş Discord'a geldi. Her neyse, sakince konuşuyorum. Bana bu arada illegal kasıyorsun diyor ama en azından oyunda illegal kasıyorsun diyordu bana. Discord'a geldikten sonra iddia ediyorum dedi. Hani Bir dedi diğerini tutmuyordu zaten. Videoda göreceksiniz ses kayıtlarından falan. Atalım bu arada arkadaşlar. Güzel oldu. Dediğim gibi böyle bir şeyi kanıtsız bir şekilde en fazla iddia edebilirsiniz. Kesin bir şekilde illegal kasıyorsun diyemezsiniz. Videoda söyledim zaten ben bunu. Arkadaşın ortaya attığı iki üç tane iddia var. İddia demeyeyim hatta, kesin bir şekilde konuşucu gerçekten. Şey dedi mesela, e, geceleri adminler üçlünün orada duruyormuş ve bizi bekliyorlarmış. Hani illegal kasan birisi olur da ben de banlarım falan diye bekliyorlarmış. Hani olayın saçmalığı buradan belli abi. Çocuk o kadar kötü bir yalancı ki oradan buradan sallıyor. Yetkili neden seni beklesin, bu bir. İkincisi zaten sıralamaya takan çok bir kişi yok. Hani geçen ay sadece Yahyalarla biz kapattık. Onları da ezici bir üstünlükle geçtik. Hani yirmi K bir fark atmıştık. Ondan sonra saldık falan. Ondan sonra onlar kastı. Fark kapattılar. Sonra son iki gün biz bir iki günde bir yirmi otuz K falan kastık. Yine farkımızı açtık ve birinci olduk. Buna özel video çekebilirim ama çekmedim. Gerek duymadım açıkçası. Her neyse, çocuğun bir farklı iddiasına da gelirsek yine üçlüde kastığımı iddia etti ki ben hani oyuna başladığımdan beri üçlüye kaç defa girmişimdir? E, yirmi defa girmişimdir diyeyim. O da hani arkadaşlarımla üç kişi toplanırız, öyle gireriz. Ya da K S falan atarız aramızda. Onlar için girmişimdir. Farklı bir şey için girmem üçlüye falan. Çünkü puan getirisi yok. Bu arada arkadaş geldi. Şurada duruyor şu anda. Evet kanka, gördüm seni, üsttesin. Ha, kapandı mı buraya? Yo. Evet burada. Kanka senden bir tık K D kasmış gibi olacağım ama kusura bakmaz umarım. Dediğim gibi üçlü en fazla yirmi defa girmişimdir. O da arkadaşlarına takılmak için girmişimdir. Ondan başka üçlüye girmem. Hatta e, geceleri üçlüde kastım iddia etti. Geceleri giren varsa illaki biliyordur. Hani üçlü dolmaz, asla dolmaz. İkili bile hatta otuz kişi falan oynar ikiliyi, duoyu. En fazla otuz elli kişi aralığında bir kişi sayısı oynar. Solo da dolmaz hatta. Tek kişilik de dolmaz. Bilen biliyor zaten. Görenler de olmuş. Üçüncü bir iddiaya gelirsek de şey demişti. Bir daha keselim arkadaşı bu arada. Çocuk en sonunda küfür edecek chatten. Ondan korkuyorum. Her neyse, üçüncü iddiaya geçelim biz. Ee, evet, lobi attı bu arada. Yeni ele geçelim. Anlatmaya devam edeceğim çünkü. Evet, ikinci partla karşınızdayım. Hemen şöyle geçelim. Direkt konuya geçsem mi? Arkadaş A F K zaten. O yüzden geçebilirim bence. Her neyse, üçüncü iddiaya geçelim biz artık. Bir türlü geçemedim çünkü. Geceleri üçte illegal kastığımı iddia ediyor ve garip bir iddia daha var. Bu arada arkadaş gelmiş. Her neyse, çok sorun değil. Şöyle yükselelim de hemen. O zaman bir eleyelim ya şunu. Üçüncü iddiaya geçmeden. Kanka keşke yükselseydim ben. Çok canım gidecek şimdi. Tahminen öleceğim.
Bir şeyler yapmam lazım. Alt blok yiyorum sürekli. Kırarım. Elerim de hatta. Hayır hayır hayır. Allah'tan lagı var. Yoksa çoktan gitmiştik. Kötü oynadım çünkü burayı. Kabul ediyorum. Evet, artık üçüncü iddiaya geçebiliriz sanırım. Ben geceleri üçlüde illegal kasıyormuşum. Hem de bunu dokuz hesapla yapıyormuşum. Ama şöyle bir sorun var. Hani üçlü geceleri sekiz kişiyle başlıyor. Neden dokuz hesap sokacağımı sekiz hesap sokmayayım ki? Ya da neden on iki hesap sokmayayım ki? Neden odayı doldurup kasmayayım ki hani? Hani madem dokuz kişi kasıyorum, dokuz hesapla kasıyorum. Odama girip beni yakalayabilirsin. Ee, geceleri zaten tek üçlünün oynandığını söylüyordu. Benim hesabımda geceleri yüz beş yüz beş puan artıyormuş. Yani her baktığında yüz beş puanım artıyormuş. Neden yüz beş ben de bilmiyorum. iki yüz de diyebilirdi. Hani iftira kolay bir şey gerçekten. Birisine iftira atmak dün gece de gördüğüm kadarıyla hani gerçekten kolay bir şey. Şöyle kıralım bu arada. Kanka sakin ol lütfen. Eleyelim biz seni şöyle. Tamam. Güzel bir şekilde aldık bunu da. Hani başka iddia var mı bilmiyorum ama çocuk gerçekten dün gece kendini sesle baya baya yalanladı. Hatta birçok defa yalanladı. Zaten göreceksiniz videoda da. Hani oradan sıkıştırıyoruz, buradan bir açık veriyor. Oradan sıkıştırıyoruz, diğer taraftan bir açık veriyor. Ama bu videoyu tahminen o da izleyecektir zaten. Ee, kendi haksız olduğunu kendisi de kabul edeceğini düşünüyorum. <clears throat> Düşünüyorum. Etmezse de beni pek tınlamaz. Çünkü ben ne yaptığımı kendim de biliyorum. Set almayı unuttum bu arada. Bu kötü oldu. Gerçekten kötü oldu. Ya bu arada bundan bahsetmek istiyorum. Videoyla pek bir alakası yok fakat hani şey diyorlar, illegal kastım diyorlar. İllegal kasmadım diyorum. sekiz kişi kastık falan diyorum. Hani sekiz kişilik hesapta falan diyorum. Bu sekiz kişi hani hesap yüz üç K ile bitirdi o aylığı. Birinci bir şekilde yüz üç K ile bitirdi. Fakat o hesabın hani yetmiş beş bin puanını ben kasmışımdır. Şu arkadaşı alırsam çok iyi olacak bu arada. Hiç sekmiyor. Neden anlamadım. Şöyle alalım. Dediğim gibi yetmiş beş K'sını ben kasmışımdır. Geri kalanını arkadaşlarım zaten bölüşmüştür tahminen bir yirmi beş yirmi sekiz K aralığında bir puan kasmışlardır. Şöyle attım mı çok iyi olur. Evet, güzel oldu bu. Hani bildiğim kadarıyla bir hesaba birden fazla kişi girebiliyor. Benim hesabıma sekiz kişinin girmesi hiçbir suç taşımıyor açıkçası. İstersem otuz kişi sokardım, kırk bir kişi de sokardım. elli kişi de girebilirdi, altmış kişi de girebilirdi. Hani buna kimse de karışamaz açıkçası yetkililerden başka. Hani yetkililer de karışmaz tahminen. Çünkü böyle bir kural olduğunu düşünmüyorum ve yok diye de biliyorum açıkçası. Ayrıca benim hesabıma sekiz kişi giriyorsa hani ikinci ve üçüncünün de pek bir fark yoktu açıkçası. Hepsinin hesabına beş, altı, yediden fazla kişi giriyordu. Ve dediğim gibi zaten bu bir suç taşımıyor fakat arkadaşlar şey diye övünüyor. Benim hesabımı üç kişi kastı, senin hesabını sekiz kişi kastı falan diye övünüyorlar. Hani sekiz kişi diyorsam mesela sekiz kişi girdiyse hesabıma Hepsinin bir emeği olduğu için ben onların hepsini sayabiliyorum. Çünkü diyelim bir kişi girmiştir, yüz ya da iki yüz puan kasmıştır, çıkmıştır. Bu kişi bile benim gözümde hani bir kişidir. Hani diyelim o kastığı puanı ben yarım saatte bile kasacak olsam bir emeği var hesapta en azından. Ben onu yokluktan gelemem, o yüzden onları da sayıyorum. Yoksa sekiz kişi günlerce hesabı kastık da falan da filan da asla öyle bir şey yok. Kassaydık zaten hani yüz K'da kalmazdık biz, rahatlıkla bir iki yüz K'yı görürdük. Çünkü en fazla ben buraya hani iftira atsalar da en fazla bir iki haftamızı vermişizdir. İki haftada da zorlanmadan aldık zaten birinciliği. Gerçekten en kolay kastığım aylık olabilir. Kastığımız diyeyim hatta. Cidden hepsinin çok büyük emeği var hesabında. Yani söyleyeceklerim bu kadar aslında. Hani üstüme atılan bir iftira var. Ben bundan kurtulmak istiyorum artık çünkü böyle bir şey olmadı. Hani ben Disguise'da oynadığım için, çünkü genellikle Disguise'da oynuyorum ben. Benim Disguise dışında oynadığım en fazla el sayısı ondur. Onlarda da zevkine girmişimdir tahminen. Şu arkadaş niye tank gibi olmuş ya? Bu ne böyle? Neyse güzel. Oha! Çok iyi, çok iyi, süper. Dur basalım şunları. Çok iyi oldu bu. Hani Disguise girdiğim için birçoğunuz beni oyunda göremiyor olabilirsiniz. Şu anda Disguise'ım zaten. Oyunda olmadan puan kasıyor falan diyenler büyük ihtimalle girdiğiniz oyunda ben sizi kesiyorum ve yani siz beni görmüyorsunuz tahminen ben sizi kestiğimde. O yüzden pek farkına varamıyorsunuz fakat ben birçoğunuzla büyük ihtimalle oyunda karşılaşmışımdır. Belki ben sizi kesmişimdir, belki siz beni kesmişsinizdir. Fakat hesap günlerce aktif kaldı ve güzel de bir puan kastık. Çok kişinin zoruna gitmiş belli ki. Çok iftira atılıyor çünkü. Pek umurumda değil fakat bana da içerik çıkıyor. O yüzden sevindirici bir haber oluyor benim için. Obsidian olabilir bu arada. Olamaz sanırım. Bu kadar küçük olamaz çünkü. Tamam güzel. Niye base'ini sattı anlamadım. Savunabilirdi çünkü. Tamam kanka, okey. Ama lütfen kaçmaya devam etme. Video çok uzadı cidden. Ben daha bunu editleyeceğim, kırpacağım, diğerini koyacağım, yükleyeceğim, renderleyeceğim. Çok şey var daha. Ama alabilirim bu arkadaşı. Hop. Aldık ya. Tamam, güzel bir şekilde farkımızı çıkardık. Evet, videonun sonuna gelelim yavaştan. Bunu videonun sonuna mı koyarım yoksa Discord kesitlerinin öncesine mi koyarım hiç fikrim yok. Fakat söylemek istediğim son bir şey, hani kanıt olmadan sallayanlar gerçekten asılsız sallıyorlar ve cidden gülünç duruma düşüyorlar. Bu arkadaş da onlardan bir tanesiydi. Ben videoyu çekerek prim verdiğim için birçok kişi yine sallamaya devam edecek. Fakat hani kanıtsız bir şekilde konuşmazsanız sevinirim. Kanıtı olan varsa desteğe zaten bildirebilirler ve destekle gerekli incelemeyi yapacaktır zaten ve beni banlayabilirler. Ama ben kendimden eminim, arkadaşlarımdan da eminim. İllegal bir olay dönmedi hesapta ve o yüzden içim gerçekten rahat. Sanırım bu kesiti Discord kesitlerini önce koyarım. İzleyeceğiniz Discord kesitlerinin ardından yorum atarsanız çok sevinirim. Çünkü görüşlerinizi merak ediyorum. Hani illegal kastım hala düşünen var mı? Yoksa görüşü değişen var mı? Hadi kesitlere geçelim. Evet, çok merak ediyorum acaba nasıl bir kanıt sunacaklar bana illegal kastıma dair.
Gelsinler.
Hoş geldiniz kanka.
Hoş bulduk.
Evet, ben bazı sorular sormak istiyorum sana.
Efendim?
Bazı sorular sormak istiyorum sana. Merak ettiğim.
Sor.
Az önce bana illegal kasıyorsun dedin değil mi? Önceki sezon. İllegal kastın dedin.
Evet.
Herhangi bir kanıtın var mı merak et.
Kanıtım video falan yok ama şöyle bir şeyim var, iddiam var.
Evet.
Senin geceleri saat dört gibi beş gibi puanın fazla şekilde yükseliyordu.
Evet.
Mesela her maç yüz beş yüz beş diye puanın yükseliyordu.
Evet, iddian var ama değil mi kanka? Oyunda bana hani illegalsin diyemez. Senin illegal kastığını düşünüyorum diyebilirsin bana değil mi? Dümdüz illegalsin diyemezsin sen bana.
Hayır, bu doğal bir şey. Millet de biliyor zaten.
Millet ne biliyor kanka?
Trajga da biliyor.
Millet dediğin senin arkadaşın.
Hayır, toplum olarak.
Kim biliyor kanka? Ne diyorlar?
Sıralamayı öneme alan.
Hakkında ne diyorlar merak et.
Hayır, senin her sezon çoğu kişi illegal kastını biliyor. Sence normal mi mesela senin
Her sezon.
Her sezon mu?
her sezon dediğim
Çocuk bir sezon kastı lan. Ne diyorsun sen?
Kanka bir dakika Kerem, bir dakika.
Herobrine Chamber'dan bahsetmiyorum.
Tamam. Ben bir sezon Bedwars kastım ve yeni geldim ben buraya değil mi?
Tamam da zaten her gece yani bakıyordum sana, giriyordum mesela lobiye.
Tamam. Evet kanka.
Geceleyin adam yoktu. Üçlüde on iki kişi falan vardı, dokuz kişi.
Adam mı yoktu? Bak birincisi ben hiçbir zaman üçlüde puan kasmadım, bu bir. İkincisi ben geceleri aktiftim.
Hayır, illegal kasmak için.
Tamam kanka, illegal kasmadım. Hatta üçte hiç girmedim, öyle diyeyim ben sana. Gece üçte dörtte benim videolarım da var. Oynayış videolarım da var. Hani illegal diyorsun ya sen bana kanka.
Hayır yani makro ayıp bir şey değil.
İllegal diyorsun ya.
Evet.
Benim hesabıma toplamda sekiz kişi giriyor. Hani geceleri de aktif oluyoruz, sabahları da oluyoruz ve hepimiz iyi oyuncularız. Herhangi bir kanıtın yoksa bana illegal kasıyorsun diyemezsin kanka.
Bana öyle geldi. Ama senin her gece mesela yüz beş diye puanın yükselmesi normal mi?
Kanka hızlı kasıyorum demek ki.
Oyuncu yokken.
Ne güzel işte, hızlı kasıyorum. Oyuncu yokken dediğin kanka her gece bu oyun doluyor. Hatta sana aralıkları söyleyeyim ben.
Hiç olmuyor altıda.
Evet, beş buçuk ve yedi arası hiçbir zaman dolmuyor bu oyun. Ya da altı ve yedi arasında dolmuyor. Ben de o zamanlar video izliyorum zaten. Ve gayet de...
Bilmiyorum vallahi geçen sezon puanların yüz yüz yükseliyordu.
Hı. E normal kanka, demek ki hızlı kasıyorum. Bunda kötü bir şey yok bence.
Hayır, oyuncu yokken.
Oyuncu yokken nasıl puanım artsın kanka? Anlatır mısın bana? Hani oda dolmuyor madem.
İşte ben de anlamadığım o mantık yok.
Kanka bir şey diyeceğim sana, bir dakika, bir dakika.
Demek ki illegal.
Oda dolmuyorsa bana puan nereden gelecek kanka?
Sen beklesene Yücel. Kanka oda dolmuyorsa ve oyunda on iki kişi varsa sen mantıken bunu düşünüp oyuna bir kere dahi girme lüzumunda bulunmadın mı? Bakarsın hani on üç kişi var, bunlar kim?
Bak.
İllegal mi değil mi? Kanka bak boştu diyorsun, on üç kişi var diyorsun içinde. Ve Yücel illegal kasıyor diyorsun. Sen niye o zaman girip de bakma lüzumunda bulunmuyorsun?
Hayır,
Bana bunu söyle amına koyayım. Madem böyle bir şey düşünüyorsun, gidip merakını gidermek için oyuna girer bakarsın, tamam mı? Burada boş yapmana gerek
İllegal kasıyorsun demen. Bunlar hiç hoş şeyler değil açıkçası. Hem de kanıtın yok.
hiç elemedin ki. En fazla bir kere elemişsindir.
Kanka Disguise'da oynuyorum ben. Ben sizi birçok kez eledim.
E tamam da bunun ben bilgisini nereden alabilirim?
yok.
İllegal kastın bilgisini almışsın kanka.
E tamam, o doğru zaten.
Ha, bunu nasıl doğruluyorsun kanka?
Tamam kanka, sen haklısın amına koyayım ya.
Nasıl bir salaksın oğlum sen?
Bak işte
Bana az önce cevap neden vermedin peki?
Bunu nasıl doğrulayabilirsin illegal kastığımı merak ediyorum.
Sorduğum soruya
Neden ban yemedim peki? Beni neden bildirmediniz desteğe?
çünkü hayır zaten geceleri üçlüde admin duruyor orada yan hesaptan.
Tamam kanka.
Onu zaten biliyorsunuzdur sıralama kasıyorsanız.
Admin gece üçlüde duruyor orada.
Evet, bir anda hemen yükselirse diye illegal şey engellemek için.
Üçlüden de. Anladım kanka. O zaman ben neden ban yemedim?
Hayır işte her zaman olmuyor. Ben zaten girdim baktım adamın sitesi de yok.
Ha ben ben ay boyunca yüz, yüz bin puanı kastım o şekilde. İllegal bir şekilde kastım yüz bin puanımı ben. Ve yetkili beni yakalamadı.
Öyle illegal demiyorum zaten.
Ne diyorsun kanka? Açık bir şekilde anlatır mısın bana?
Fark atmak için Kral Yahya Y T'ye. Sen birinciydin ama geceleri de kasıyordun.
Ben zaten... Evet. Evet.
Zaten Kral Yahya Y T'de şeydi.
Lan
Ban.
bir dediği bir dediğini çıkıyor amına
gece girmeninle illegalle ne alakası var amına koyayım? Gece oyuncu olmuyor mu bu oyunda?
Gece oyuncular boş. Sadece üçlüde oyuncu var. Ben girdiğimde de lobi boş duruyor.
Kanka üçlü bak. Üçlü geceleri hiçbir zaman dolmuyor. Bunu bir kafana sok.
İşte dolması için bir sebep var.
Bak. Dolmuyor abi, dolmuyor. Üçlü dolmuyor hiçbir zaman, dolmuyor. Kanka bir şey diyeyim mi?
dediği şey.
Bak biz on gün kasmadık. Demek ki biz e, otuz gün otuz günde kassaydık. Bunlar var ya bize net hile, illegal her boku derlerdi. Dediğim gibi bak kanıtın yoksa kanka bana şey diyebilirsin. Senin ben illegal kastığını düşünüyorum diyebilirsin. Ama sen bana gelip burada bak.
Görüşüm öyle.
Heh.
Çünkü her gece yüz beş yüz beş diye puanın artıyordu. Ben bakıyordum.
Kanka yüz beş. Ya bunu sen nasıl orantıladın kafanda mesela yüz beş yüz beş? Kasıyorum demek ki anasını satayım. Oynuyorum. Maçlar kaç dakikada bitiyor? üç dört dakikada bitiyor zaten. Kolay bir şekilde kazanabiliyorum. Bak emin
Lorenzo
Bak tekrar söyleyeyim.
ol. Ben de tekrar söyleyeceğim kanka.
İkili de de
Emin ol geçen geçen ay ben on gün kasmadım. Biz on gün kasmadık. O günlerde kassak rahatlıkla bir yüz elli iki yüz K'ya ulaşırdık. Demek iyi ki öyle bir şey yapmamışım. Çünkü siz bana büyük ihtimalle illegal derdiniz. Yani deseniz de pek umurumda olmuyor açıkçası. Çünkü ben kendimden eminim. Böyle bir şey yapmadım çünkü.
yani yirmi günde mi sen yüz K kastın?
Evet kanka. yirmi gün bile değildir belki de. Daha az da olabilir. Ben Valorant'ta oynadım. Arkadaşlarımla da konuştum. Her şeyi de yaptım yani. Dediğim gibi hesaba fazla kişi giriyordu. Bu da suç gibi bir şey değil hani. Evet, neden beni yakalamaya çalışmadın?
gidermek istemiyor musun merak?
Girdiğimde baktım dedim ya lobi boştu. Siz oyundaydınız.
Kanka hiç mi dolmuyor? Hani hiç mi o bunlar oyun bittiğinde tekrardan girmiyorlar? Ne diyorsun amına koyayım?
İlla ki denk gelirdik değil mi kanka?
Zaten başlamıyor. Baktığımda dokuz kişi diye gözüküyor. Ben girdiğimde boş.
Kanka oyunu mu hacklemişler amına koyayım?
Bir dakika bir dakika dokuz kişi mi gözüküyor? Kanka üçlü on iki kişi de doluyor biliyorsun değil mi sen?
Evet. Geceleri azalıyor işte. Girin bakın istiyorsanız dokuz kişide başlıyorum diye.
Tamam bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Hayır, lobi boşsa gelebilirsin.